Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle birlikte, son dönemin adından sıkça söz ettiren başarılı oyuncusu Barış Baktaş'ın sosyal medya paylaşımlarına yakından bakıyoruz. Kısa sürede geniş bir hayran kitlesine ulaşan Barış Baktaş, yaptığı paylaşımlarla adeta beyni yağmur Tarzı, oyunculuğu ve samimi kişiliğiyle dikkatleri üzerine çeken Barış Baktaş, her geçen gün sosyal medyada daha fazla konuşuluyor gerek setten kareleri gerekse günlük yaşamından paylaştığı fotoğraf ve videolarla takipçileriyle güçlü bir bağ kuruyor. Siz bu paylaşımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Barış Baktaş'ın hayranıysanız, yorumlarınızla ona destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni içeriklerle tekrar görüşmek üzere, iyi seyirler dileriz. mag Grace wie Bella Schufuni mag Grace wie Bella شوفوني ما غريس ببلا تصنيف شوفوني ما غريس ببلا تصنيف شوفوني ما بی ببلا تصنيف